Nihayet beklediğimiz PCBWay'den kutumuz geldi. Ağırca bir kutu. Bu arada PCBWay'in 6. yıl dönümü bu sene. 6. yılını bu video sayesinde tekrardan kutluyorum. Şöyle birkaç adet arma var. PCBWay'in 6. yıl armaları. Bunları bir kenara bırakalım. Başka da bir şey yok. Bütün kutularda klasik hale gelen PCBWay bir adet kalem çıktı içerisinden. Bugünkü projemiz Bluetooth kontrollü akıllı ev sistemi, ama öyle bir ev sistemi değil. Bununla robot da yapabileceğiz. Yani bir robotun kalbine yerleştirdiğimiz zaman robot üzerinde tam 21 komut, evet yanlış duymadınız, tam 21 komut verebileceğiz. Bundan önce yaptığımız projede akıllı ev sisteminde röle kullanarak anahtarlama yapmıştık. Bu kartta röle kullanmadık. Tamamen entegreye dayalı bir sistem yaptık ve bu PCB'lerin Gerber dosyalarını hazırlayan Çatlak Profesör YouTube kanalından Ömer abiye de teşekkür ediyorum. Öncelikle bu PCB'leri nasıl elde edeceğiz onu görelim. Daha sonra kameramızı masamıza alalım. Montaja başlayalım arkadaşlar. Sağ tıklayarak şurada Türkçe diline çevirerek siteyi tamamen Türkçe haline getirebilirsiniz. Gerisi size kalmış. Tasarlamak istediğiniz parçaları, uzunluklarını, genişliklerini bu kısımlara yazarak 5 adetten başlamak şartıyla sınır yok. İstediğiniz kadar sipariş verebilirsiniz. 10 diyelim. 10 kartla işe başlayalım. Burada da kartınızın şeklini, oval mi, kare mi, dikdörtgen mi vesaire şekillerini belirledikten sonra katman sayısı vesaire burada gördüğünüz gibi bir katmandan 12 katman, 14 katmana kadar seçenekler mevcut. Burada sitenin varsayılan ayarlarını kullanarak sipariş verebilirsiniz. Zaten sizin için bazı seçenekleri işaretlemiş oluyor arkadaşlar. Aşağıya indiğimiz zaman bu kısımları doldurduktan sonra eğer PCB ile ilgili özel bir isteğiniz varsa buradaki şu pencere içerisine mesajınızı yazabilirsiniz. Daha sonra SMD stencil istiyorsunuzsa bu kısmı işaretleyerek istediğiniz stensili burada boyutlarını belirterek sisteme bu şekilde yükleyebilirsiniz. Aynı zamanda montaj kısmını da sizin kartınıza göre şekillendirdikten, biçimlendirdikten sonra hesaplama butonunu tıklamanız yeterli oluyor ve bu kısımda da yapmanız gereken birkaç seçenek var. Posta seçeneklerini, yani kargo seçeneklerini yapabiliyorsunuz. Hangi kargo size daha uygunsa kargolara tıkladığınız zaman aşağıda fiyatların değiştiğini görüyorsunuz. Kargoyu da işaretledikten sonra sepete ekle diyorsunuz ve sizden Gerber dosyanızı yüklemenizi istiyor. Bilgisayarınızın üzerindeki Gerber dosyasını işaretleyip yüklemeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Gerber dosyamız şu anda yüklendi. Yüklendikten sonra Pcbway mühendisleri sizin projenizi inceliyorlar. Herhangi bir hata var mı yok mu? Basıma hazırsa zaten size mail atıyorlar. İşleminiz hazır. Biz sizin PCB'nizi basacağız. Her şey tamam. Ücreti ödemenizi istiyorlar. Ücretinizi ödedikten sonra PCB'leriniz baskıya giriyor ve yukarıda gördüğünüz gibi PCB'nizin yol haritasını izleyebiliyorsunuz. Yani şu anda hangi konumda olduğuna dair, üretimde mi, kargoda mı vesaire üst kısımdaki sekmeler sizin için yol gösterici oluyor. Buralardan PCB'nizin durumunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Anlattığım bütün bu işleri yapabilmeniz için Pcbway sitesine girerken mail adresinizde kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir akıllı ev bulut sistemine kayıt olmadan, ücret vermeden bedava bir şekilde tam 21 anahtarı kontrol edebileceğiz. Ve özellikle robot üzerinde çalışan öğrencilerin çok işine yarayacak bir proje. Bunu bir robotun kalbi olarak düşünebilirsiniz. Tam 21 komut verilebilecek telefon üzerinden değerli bir proje olacak. Şimdi bu değerli projeyi yapabilmek için kameramızı masamıza alıyoruz ve işe başlıyoruz arkadaşlar. Kartlarımızı şöyle yakından görelim. Daha sonra projeye başlayalım. PCBWay'in 6. yılını tekrardan kutluyoruz ve kutusunu şöyle bir kenara bırakıyoruz. PCB'lerin kalitesini fazla anlatmak istemiyorum. Mükemmel bir kalitede üretilmiş bir kart. Üzerinde bizim logomuz var gördüğünüz gibi. Tam 21 çıkışlı olan entegre kontrollü akıllı ev sistemi, robotun kalbi, beyni diyebiliriz bu kart için. Bu karttan tam 10 adet var. Şu anda ekranda gördüğünüz şemada değerleri yazıyor. Değerlerini tek tek anlatmama gerek yok. 6 adet entegre kullanacağız. 1 adet de işlemcimiz var arkadaşlar. Ve montaja başlıyoruz. 10x10 büyüklüğünde, kalitesini hiç anlatmama gerek yok. Zaten Pcbway kalitesini hepimiz biliyoruz. Maliyetinden de bahsetmek istiyorum. 10x10 10 adet PCB ürettirdik ve 5 dolara mal oluyor arkadaşlar. Komponentlarımızı özellikle entegre ağırlıklı olduğu için entegreler için şöyle entegre soketleri sipariş ettim. Burada herhangi bir arıza vesaire söz konusu olduğu zaman basit bir şekilde söküp çıkarabileceğiz. Öncelikle entegre soketlerini yerleştirerek işe başlıyoruz.
Havyamızın ucunu ince bir uçla değiştirdik. Şimdi lehim yapmaya başlıyoruz. Özellikle entegre montajlarında kaliteli bir havya, ince uç bir havya, ince bir lehim teli kullanmanız gerekiyor. Şu anda kullandığım tel 0.8, 0.6 olursa daha iyi olur. Lehim yaparken her videoda bahsediyorum. Burada da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Daha sonra lehim telimizi ısıttığımız kısma doğru bıraktığımız zaman zaten lehim gördüğünüz gibi kendiliğinden buradaki alanına yerleşiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Lehimin üzerine havyayı kesinlikle değdirmiyoruz. Havyayı ne yapıyoruz? Lehim yapacağımız komponentın bacağına tutuyoruz. O kısmı ısıtıyoruz ve lehimimizi o kısma değdirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi kaliteli bir lehim olmuş oluyor. Burada lehimi abartmıyoruz, kesinlikle taşırmıyoruz. Ama az lehimde vurmak doğru değil. Çünkü PCB'lerimiz iki katmanlı PCB olduğu için lehimi kararında vurmak gerekiyor ki lehimimiz karşı tarafa da geçmesi gerekiyor. Isıtıyoruz. Lehim telimizi sadece o bölgeye değdirmemizle işlemi bitirmiş oluyoruz bu şekilde. Entegrelerimizin soketlerini yerleştirdik. Şimdi öncelikle dirençlerimizi yerleştireceğiz. Daha sonra ledlerimizi yerleştiririz ve klemenslerimizi yerleştirerek işe devam edeceğiz. Entegrelerimizi en son takarız. Şimdi takmaya gerek yok. Dirençlerimizin hepsi 1K. 1K dirençlerimizi alıyoruz. Buradaki bütün direnç bölgelerine dirençlerimizi yerleştiriyoruz tek tek. Dirençlerimizi yerleştirdik. Eğer öğrenciyseniz, sizin ödevinizse bu. Bir şeye dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Dirençlerde bildiğiniz gibi renk kodları var. Burada dirençlerin renklerinin hepsinin aynı yöne gelmesine dikkat ediniz. Öğretmenler size not verirken bunu da dikkate alacaktır. Renk uyumuna dikkat ettiğiniz zaman kart üzerinde görsellik açısından iyi olacaktır. İkinci bir husus, lehim yaparken bunu hep Üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü YouTube'da bazı arkadaşlar buna dikkat etmiyorlar. Komponentlerin bacakları eğri iken kesinlikle lehim vurulmaz. Bu bir kuraldır. Hem görsel olmaz, yani güzel gözükmez, hem de sıkıntılı bir iş olacaktır. Soğuk lehime yol açacaktır. Komponentımızın bacaklarından öncelikle birisini şöyle düz hale getiriyoruz. Cımbızla vesaire ve elimizle. Daha sonra lehim vuruyoruz. Kesinlikle buna dikkat ediyoruz. Eğri bacak üzerine lehim vurduğunuz zaman dediğim gibi hem çirkin oluyor hem de yaptığınız lehim sağlıklı olmuyor. Bunu bilmekte fayda var. Buradan lehimi vurduktan sonra direncimizin diğer bacağını da dik hale getiriyoruz. Daha sonra lehimimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle komponentlerin bacakları düz olması gerekiyor. Bu konudan da bahsettikten sonra hızlı bir şekilde geçebiliriz.
Projemizin montajı bitti arkadaşlar. 12 volt elektrik vereceğiz. Test edeceğiz. Bu aşamada ledlerin hepsinin yanması lazım. Daha sonra işlemci üzerine program yükledikten sonra tam faaliyete geçmiş olacak. Yani burada 21 anahtarı telefon üzerinden açıp kapatabileceğiz. Her anahtar karşısında, her klemens karşısında gördüğünüz gibi birer uyarı ledi var. Yani hangi anahtarın açık, hangi anahtarın kapalı olduğunu buradaki ledlerden anlayabileceğiz. Burada ledleri 3 gruba ayırdım. Bölge bölge ayırabiliriz. Kırmızı bölge, mavi bölge, yeşil bölge. 12 volt bir voltaj veriyorum. Gördüğünüz gibi ledlerimiz yürüyen led haline geldi. Program yüklenmediği halde sistem çalışıyor anlamı çıkıyor buradan arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. 21 klemensinde çıkışına şu anda voltaj verebiliyoruz. İşlemci üzerine program yüklendikten sonra ledlerin hepsi kapanacak. İstediğimiz anahtarı, istediğimiz konnektörü telefon üzerinden açıp kapatabileceğiz. Şimdi hemen masa üstüne geçiyoruz ve bunun yazılımını yüklüyoruz. Çalıştırmaya başlıyoruz. Masamızı görüyorsunuz. Karman çorman. Kafanız karışmasın. Şimdi bunları şöyle kenara ittirelim. Teker teker burada ne yapacağız onları görelim. Kartımızı hazırladık. Yazılımı falan her şeyi tamam. Güzel de bir kasa tasarladım. Bunu öncelikle buraya yerleştireceğiz. En azından masamızı çizmeyecek ve cihazımız bu kadar emek verdik. Kısa devrelere açık halde çünkü bu şekilde kullandığımız zaman böyle vidaya gerek yok. Sıkıştırma yaptım buralarını. Evet, böyle geçmeli yaptım. Herhangi bir vida falan gerek duymayacağız arkadaşlar. Bu şekilde tertemiz bir kasa oldu. Bu da kapağımız. Kapağımızı da sıkıştırmalı yaptım. Bu şekilde istersek buralardan vidalayabiliriz de. Şu anda gerek duymuyorum. Sisteme gördüğünüz gibi yaklaşık 10 adet yük bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet led 2 adet motor bağladım ve şimdi test edeceğiz. Sisteme 12 volt voltaj veriyorum. Şuradan görüyor musunuz? Görüyorsunuz. 24 volt da verebilirsiniz. Ancak buradaki çıkıştaki cihazların 24 volta dayanıklı olması gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi biz bu sistemi tasarlarken DC giriş, DC çıkışa göre tasarlamıştık. Ve sonradan aklıma bir şey geldi arkadaşlar. 12 voltta tetiklenen röle anahtarlar var. Biraz sonra bir test yapacağız ve bu röle anahtarla 220 volt 10 amperlik cihazları da bu sistem üzerinden çalıştıracağız. Yani bu cihazlar 21 tane alacağız. 21 adet 220 voltla çalışan atölyenizdeki, fabrikanızdaki cihazları Bluetooth üzerinden şöyle bir telefonla kontrol edebileceksiniz. Güzel olacak. Yani DC-DC voltajın dışında dediğim gibi DC voltajla tetikleyip ve AC voltajla çıkışımızı tetikleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzu Bluetooth'la buluşturmamız gerekiyor. Bluetooth'umuzu açıyoruz ve HC06 ile eşleştiriyoruz. Eşleştirdikten sonra geri geliyoruz. Bu programın linkini açıklamalara bırakacağım. Nejdat Delioğlu PCBWay'deki hesabımdan bu projede kullandığımız gerber dosyalarını oraya ekleyeceğim. Bu programda eklerim, oradan indirip sizler de böyle harika bir proje yapabilirsiniz. Bu sayede Ömer Kılıç'a da bu projenin yazılımını yaptığı için kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Bluetooth'tan eşleştirdikten sonra gördüğünüz gibi Bluetooth'umuz göz kırpıyor. Sisteme bağlan diyoruz. Burada butonu tıklıyoruz. HC06'yı bir kere işaretliyoruz ve şu anda Bluetooth'umuzun göz kırpması durdu. Sistem çalışmaya başlıyor. Şimdi sarı ledleri açalım. Açtık. Gördüğünüz gibi yandı arkadaşlar. O yandı. Benim softbox her nedense söndü. Allah Allah. Enteresan. Burayı yaktık. Oradan söndü. Her neyse yandı şu anda. İkinci butonumuz boşta şu anda. Üçüncü, dördüncü yandı. Beşinci boşta. Altıncı o da yandı. Evet, gördüğünüz gibi o da yandı. Şimdi sistemi buradan komple kapatabiliyoruz. Komple sistemi açabiliyoruz. Sarı ledlerin tümü yanıyor görüyorsunuz. Daha sonra aşağıya geçiyoruz. Burada biraz renkte hata yapmışız. Kırmızı, aslında burası mavi grubu arkadaşlar. Mavi grubu komple açalım. Tümünü açtık. Motor bağlı olduğu için dolayısıyla motorumuz çalışmaya başladı. Burada tek tek kapatıyoruz. Tümünü kapattık. Tümünü açalım. Kapatalım. Daha sonra diğer gruba geçeceğiz. Mavi gruba geçiyoruz. Mavi grubu komple açalım. Gördüğünüz gibi orada da motor var. Çalışmaya başladı. Mükemmel. Burada yüklerden de kısaca bahsetmek istiyorum. Her konnektörün, her klemensin çıkışı 200 mA arkadaşlar. Bunu da hesaplamak lazım. Yani buralara bağlayacağınız yüklerin 200 mA'yi geçmemesi lazım. Konnektörlerin tümünü doldurduğunuz zaman dikkat etmek gerekiyor. Sistemin tümünü bir butondan buradan kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bu da çok önemli bir detay. Videonun açıklama kısmına bıraktığım linkten sizler de bu şekilde kaliteli PCB'ler yaptırarak sadece 5 dolara kaliteli projelere imzanızı atabilirsiniz diyorum. Bir dahaki videolarda nereye gidiyor Necdet Usta? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? 220 duruyor, duruyor. Arkadaşlar ne demiştik? 220'yi unuttuk. Unuttuk.
Yoruldum abi. Kaç gündür bundan uğraşıyorum. 220 çalıştırabilmek için burada şöyle bir düzenek hazırladım ben daha önceden. Kısaca bahsedeyim. 220 volttan gelen nötrlerini birleştirdik. Yani paralel olarak birbirine bağladık. Fazımızı da buradaki röle üzerinden, anahtar üzerinden tetikleyeceğiz. Dolayısıyla lambamız bu durumda yanmış olacak. Rölemiz bu arada 12 voltta tetiklenen bir röle. Buna da dikkat ediyorsunuz. Kartın arka kısmını gördüğünüz gibi lehimle birleştirdim. İn ile gene de, yani eksi ile ini birbirine paralel bağladım. Bu durumda tetikleme bu sayede olacaktır arkadaşlar. Şimdi sisteme buradan voltajı veriyoruz. Beyazımız artı. Şuradan bağlantısını yapayım hemen. Geliyorum arkadaşlar. Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Bu kısımda 220 volt var çünkü arkadaşlar mutlaka buraya dikkat etmeniz gerekiyor. 220 çarpar sizi. Allah! Çarptı lan bu. Buna dikkat ediyoruz. Fişimizi takıyoruz. 220'ye taktık. Herhangi bir hareket yok gördüğünüz gibi. Neden yok? Çünkü tetiklememiz gerekiyor arkadaşlar. Hangi konnektörde? Kırmızıda. Buradaki mavi butonlar kırmızı. Birinci butonu açıyoruz. Lambamız yanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eksi ile giriş pinini birleştirmeseydik çalışmayacaktı. Buna dikkat etmek lazım. Açıyoruz, kapatıyoruz. Aç, kapı, aç, kapı, Artema. Evet, bir ara öyle bir reklam vardı. Bu şekilde 21 röle bağlayarak sistemi 220 volt 10 ampere kadar da bununla makinelerinizi çalıştırabilirsiniz dediğim gibi. Türkiye YouTube'da bugüne kadar bu kapsamda yapılmış en iyi proje diyebilirim. Buna benzer projeler gelmeye devam edecektir. Yeter ki sizler bizleri takipte kalınız. Bu PCB'lerden sizler de elde ederek böyle güzel projelere imzanızı atabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, bol kazançlı, bereketli günlerde, her şeyden önemlisi sağlıklı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın. Kapatalım mı? Kapatalım, çok yakmasın. Evet. Hop. Tümünü kapatalım. Hop, gitti. Güzel proje oldu.